Arkadaşlar herkese hayırlı sabahlar. Uzun zamandan sonra ilk defa aşağı yukarı bir buçuk aydan sonra ilk defa levrek avına geldim. Hava birazcık karanlık olduğu için kamerayı açmadım ama bir tane bindirmeyi başardım. Hemen şöyle size boyunu göstereyim. Bu biraz küçük bir boy. otuz santimlik bir levrek. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Bilmiyorum tam görünüyor mu ama tam otuz santim. Hava karanlık olduğu için açmadım kamerayı. Hangi sahteyle aldım onu da göstereyim. Savage Gear Blood Murat beyaz sekiz gramlık versiyon. Bununla aldım arkadaşlar. Şimdi balığı geri salacağız. Hatta salmadan önce şöyle güzel bir fotoğraf çekelim. Hemen şu makinemizi koyalım şuraya. Ah. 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 otuz santimlik bir balık. Şöyle güzel bir iki kare alalım. Ondan sonra tamamdır. Ama balığımıza zarar vermeden hemen balığımızı sala, salalım arkadaşlar. Oo. Hop. Kendisi gitti. Ava devam. Savage Gear Bullet Murat beyaz rengiyle bir tane balık aldık. Şimdi bunu değiştirelim artık. Bu arada çok sinek var. Şöyle ne yapabiliriz?
Yine buna, yine buna şans vermek istiyorum blux. Daha hiç balık atmadım onu. İnşallah bugün nasip olur. Bir deneyelim. Fazla bir erim yok. Ama aksiyonu çok güzel. Renkleri çok güzel. Ve sesi biraz daha güzel. Hı, aksiyon fena değil. Erim de güzel çıktı. Hadi bakalım bir de orayı deneyelim. Tam üstüne attım. Bakalım bir şey olacak mı? Hadi bakalım. Hadi blux. Bugün açılışı. Evet, Blux'u aldım arkadaşlar. Aldım. Blux açılışı yaptı. Ah, geliyor. Geliyor güzel bir balık. Allah gitti. Balık kaçtı. Ne diyorduk? Kaçan balık büyük olurmuş. Tasmaladık ama gitti. Oh. Ama çok güzel bir aksiyon yaşattı. Çok harika bir aksiyon yaşattı. Ama çok güzel bir balık. İki sefer tasma yaptım. Ama maalesef balık kaçtı. Sahteyi göstereyim. Blux Natrix modeli doksanlık on bir gram. Kırmızı kafa, beyaz, altı glow. Çok güzel bir balıktı. Ama tabii ki Takıldı mı? Aldın mı?
Aldım.
Aferin sana. Aferin sana Ramazan.
Boşluk vermiyorum ama.
Geliyor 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 geliyor. Verme verme, çek. Çek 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 çek. Oo güzel balık. Dur. Dur dur dur. Aferin. Ha dur. Ha. Şeyini aç. Telini aç. Tamam gel. Gel yukarı. Arkadaşlar Ramazan ilk balığını aldı. Şöyle güzel boy bir levrek. Ama tabii ki daha tam levrek denmez. İspendek. Hemen ölçüyoruz. Ramazan ilk balığın mı?
Aynen.
Tebrikler. Yine levrek ustası takımı farkıyla tam otuz santim. Gördüğünüz gibi Ramazan, ben geçen günkü yakaladığım balık olmasın bu? O da tam otuz santimdi.
Olabilir.
Balığını ister sal, ister al. Tebrik ederim kardeşim. Bak orada gripper var. İstersen bununla çıkarabilirsin. Şöyle tak. Bak Allah nasıl açıyor bak. Görüyor musun?
Ben normalde direkt tutup elimle çıkartıyorum ama.
Vallahi kendin bilirsin. Nasıl rahat ediyorsan öyle. Burada malzeme var. Al bak burada şey de var. <clears throat> Bak bu da var. Yine blux Stray Dog ile aldık. Kırmızı kafa, altı turuncu. Blux natrix dokuz, doksan milimetre on bir gram.
Bence salımını yapalım.
Salacak mısın?
Salalım.
Tamam kardeşim. Hadi salımını yap, biz de çekelim. Tebrik ederim. Daim olsun.